Bu çocuk yeni başlıyor bize. Yeni eğitime başlıyor. 5 aylık mı hocam?
5,5 hocam.
5,5 aylık. Velinin şikayeti neydi mesela?
Gezdirirken hep sürüklüyor, çekiştiriyor.
Evet.
Düzenli gezdirmiyor.
Evet.
Agresyon yüksek.
Evet. Agresyon derken açılımını yapın.
Yani saldırma güdüsü çok yüksek.
İnsanlara saldırıyor.
Evet ve direkt dişleme özellik gidiyor.
Buraya geldiği zaman, ilk geldiği zaman zaten bize tek yaptığı şey saldırmaktı.
Agresyon göstermek. Gelir gelmez.
Evet, siz çocuğu ısıtmaya çalışırken kendinizi alıştırmaya tabii ki 2-3 ısırık aldınız.
Aldım hocam.
Evet, ısırık aldınız ondan sonra.
<laughs> Ama kızmadım.
Ama şu an hocamız ne yapmaya çalışıyor? Çocukla iletişim kurmaya çalışıyor. Bu halk dilinde yaramaz bir çocuk. Yaramaz derken beyinsel, zihinsel olarak değil. Sadece çok hareketli ve özgüveni çok iyi. İnsanı fazla ciddiye almıyor. Sahibinde de öyle. Sadece kendine özgüveni yüksek olduğu için bunun eğitimi başlangıcı zor olur ama eğer ona doğru anlatırsanız daha hızlı alır ve uyum içerisinde olur. Daha hızlı şekilde anlar. Anladığı zaman da çok harika çalışır. Şu an süreç nasıl başlıyor? Hocamız ilk 3 gün, 4 gün sadece iletişim kurmaya çalıştı. Çünkü saldırıyor. Bir şey tuttuğu zaman bırakmıyor. Biz bunu nasıl yaparız? Ben size bunun... Belma hocam benim öğrencimdi. Şimdi yanımızda öğretmen olarak çalışıyor. Aylı hocam yeni öğrencim. Onu da Allah'ın izniyle öğretmen yapacağız. Zamanla. Şu an orada oturuyor. Burayı izliyor. Belma Hoca da yaparken ben de buradan tüyo veriyorum. Öyle yapalım, şöyle yapalım. İkimiz aramızda ne yaparız onu konuşuyoruz. Siz de dinleyerek faydalanabilirsiniz. Çünkü yeni başlangıç, ilk başlangıç. Bu çocuk buna ani bir harekette
Bırak.
Belma hocama dönebiliyor, ısırıyor. Şu an mesela bırak çalışıyor. Ama kısa, kısa oyunlarla, uzak değil. Mesela bak zorlamıyor. Mesela bu çocuğun en büyük sorunu ne? Bu çocuk şu ana kadar kayış takılmamış. Tasma takılmamış. Bu da büyük problem. Şimdi babası diyor ki ben bu çocukla yürürken bu çocuk kesinlikle beni dinlemiyor, yürüyor. Sebep niye? Baba normalde her yerde boş gezdiriyor. Buna küçükken, 2 aylıkken boyun tasması takacaksınız. Boyun takması takılınca illaki kayışı takmanıza gerek yok.
Kayışı takmayacağım ama o ağırlığına alışacak. Bu çocuk alışmamış. Şu an bu süreç biz şu an kayış takmışız. Tasma takmışız. Topları, oyunları bol bol veriyoruz. O tasmaya alışsın diye. Fark ettiyseniz Belma hocam kayışı fazla zorlamıyor. Sadece üstünde durması yeterli. Çocuğa sadece kayışı alıştırıyor. Bir de kayışa dönmesin. Şu an onunla sadece oyun oynuyor. Çocuğu normalde şey çalışıyoruz. Aldık yanımıza hot, otur, yat, bekle. Nizami yürüyüş ama şu an ilk başlangıçta çocukla kesinlikle iletişim içinde de sert yapmayacaksınız. Bu çocuk özgüvenli bir çocuk. Bunu kurarken kesinlikle yanlış bir harekette insandan korkutabilirsiniz. Çünkü tam agresyonlu genç bir aday ama buna herhangi bir yanlışta sert yaparsanız ya da suratına elini değdiniz ya da sen ısırırken sana ısırmaya, bu zaten ısırmaz. Isırmaz yani. Ama bu çocuk sana ısırmaya geldiği zaman sen ters bir hareketle yüzüne vurduğun zaman ömür boyu senden korkar. Hem sahipten korkar hem de karşıdan gelen insandan korkar. Bu çocuğun kırmadan, dökmeden bu çocuğa eğitimin kötü bir şey olmadığını öğretmemiz gerekiyor. Belma Hocam da şu an onunla iletişim kuruyor, seviyor, öpüyor, okşuyor. Belma Hocam'ı ara sıra agresyon da yapsa, ısırsa da onu görmemezlikten geliyor. O da diyor ki lan bu ne? Isırıyorum sesi çıkmıyor, ısırıyorum sesi çıkmıyor, benden kaçmıyor. Kendiliğinden vazgeçecektir. Bak az önce top oynuyorduk, şu an topları kaybettik ama ona göstererek değil. Ben aldım, Belma Hocam şu an mama veriyor. Bu çocuk diyor ki ben bu adamın yanında gitsem hem oyunum var. Şimdi az önce ben dedim ya o top niye çıktı? Şimdi Belma Hoca eğitim yapıyordu. Bir anda içinden top çıktı. O niye çıktı? Sence bir tahmin et. Mesela bir anda top niye çıktı? Ya tahmin et. Kafana ne geliyor acaba? Niye çıktı o top?
Bıraktırma oyunu
Top yoktu. Sahneye top yok. Sahneye top yok. Şu an mama çalışıyor. Ani çıkarttı ya topu. Yani top yoktu o hiçbir şey. Sence niye tahmin?
eğlenceye çevirdi.
Eğlenceye değil. Çocuk oraya odaklandı ya. Diyor ki ben odaklandığım zaman bana top da geliyor, mama da geliyor. Benim hocamın gözüne bakmam gerekiyor. Ben gözüne baktım mı lan ne güzel oyun da geliyor, top da geliyor. Mesela eğitim yaparken baktın modu düşüyor. Şeyden çıkıyor, hemen oyuna döneceksin. Oyunda yükselteceksin, bir dakika kaybedeceksin. Yanlış mıyım hocam? Öyle mi devam ettin yoksa şey mi?
Yok, öyle devam et.
Bilerek mi? Aynı şekilde değil mi?
Mamaya mola verip topa çevir.
Aynen, çünkü mamada yoldan çıkıyor. Mesela okulda düşün, çoklar 20 dakikadan sonra mankafa oluyor. Orada bir heyecan, sınıfta bir heyecan falan filan bize yapıyorlardı. Hoca bizi yine yükseltiyordu. Ama sen burada aldın buraya, çocuk derse girmiş, sınıfa girmiş, sınıfta 6 kere 6, 5 kere 5, 3 kere 2, ver ver ver. Çocuk bir saatten sonra modu düşüyor. Ama sen üstüne gittiğin zaman zaten mankafa olmuş. O almıyor zaten. Ne yapacaksın? Hop çıkartacaksın. Oynayacaksın, oynayacaksın. Bu kafayı boşaltacaksın. Bir daha saklayacaksın.
Başta bir de döneceğim mamayla. Aferin. Çocuk ne diyecek ki? Bu adamla ben sıkılmıyorum. Bu hocamla sıkılmıyorum. Bu hoca gerekirse benden top oynuyor. İhtiyacımı algılıyor. Mesela şu an hissetse çişe çıkartır. Ama bizim insanımız değil yani. Çoğunlukla yapılan hatalar köpek elindeyse her şey yapmak zorunda. Öyle bir şey değil. O çocuk yapmıyorsa o gün oynayacaksın. Modu düşük mü? Götürüp yerine koyacaksın ya da gezdireceksin sadece. Mesela bu şu an hocam severken bile korkarak seviyor.
Tasma elinde, tedbir elinde.
Tasma elinde.
Ona güvensizliğini hissettirmemen lazım.
Ama kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle tasmayı vurmaması gerekiyor. Bırak bakayım.
Güvenlik olarak tutuyor.
Aynen.
Bak bu da iletişim kurduk demek, bana gelmeye çalışıyor.
İletişim kurmuş ama onu görüyor. Kaşı bakayım. Tasma yeni takılmış. Çocuk tasmayı, kayışı tanımıyor. Biz ne yapıyoruz? Fazla çekmiyoruz. Fazla çekmiyoruz. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi sıkılınca ne yapacak? Ona bakacağım. Merak ediyorum. Yaramaz bir çocuk sıkılınca, ben mutsuz bir adamım şu an, modumu düşürdüm. Ona sadece kayış çekiyorum, ne yapacak? Bak şimdi ben çocuğa modumu düşürdüm, suratımı astım. Buradan bile elektriği alıyor benden. Çocuğun modu gitti.
Kapattı komple kendini.
Kapattı kendini. Anladın mı? Bak kendini kapattı. Ondan nasıl mutlu? Dolanıyor, oynuyor. Ben şu an hiçbir şey yapmadım. Çok sahip de böyledir zaten. Üstüme değmesin. Ayağıma değmesin, beni ısırmasın. Ben böyle gezdireyim, yanımda da yürüsün. Böyle. Yanımda yürüsün. Böyle olunca hayvan ne yapıyor? Sana iletişim kesiyor. İletişim kesince 2 günlük tanıyor. Bıraktım, gitti hocasına. Mod kalktı, kuyruğa bak. Kuyruğa bak. Anladım ama sen zaten sahipsen, sen böyle tutuyorsan, ayakla seviyorsan zaten sen ne çoktan bir hayır bekle. Kendi çocuğun da öyle. Yani genelde problemli çocuklar hep anne bu ayrı ailelerden çıkar zaten. Yani anne bu ayrı, iletişim kurmuyor. Çocuk baba geliyor, al sana para, ana geliyor, al sana para. Yeter ki akıllı ol, al sana telefon, al sana bilgisayar, sus, al sana mama.
Al sana mama.
Top, bu çocuk da öyle ama sen bunu götür, oraya kapat, 10 tane top önüne at. 10 tane en iyi mamaları koy, çocuk mutlu olmaz ondan. Çocuk sadece boş bir çocuk olur, bomboş. Topları önünde, her şey önünde. Çocuğun hayattan bir beklentisi yok. Ama bu şu an mesela sahibinde de öyleydi. Sahibi çıkıyor, gezdiriyor orman ama bilinçsiz gezdirilince, yani sen götürüyorsun ama çocukla eğlenmiyorsun. Mesela beni Luna Park'a götürüyorsun. Birlikte binmiyoruz. Bindiğimizde ha ha gülmüyoruz. Yani sen sadece Ayla git hadi trene bin gel. Ben burada duruyorum, izliyorum seni. Sen trene bindin geldin. Bir mutlu olmadın değil mi? Haksız mıyım? Mesela PlayStation oynayacağız. Ayla PlayStation sen olsan oyna. Sen zevk almazsın ki bundan.
Yeah.
Bu da aynı öyle. Eğitim yaparken bile oyunla, şakayla karışık yapacaksın. Şu mesela 6 kere 6, 36. Unutur musun?
Yok.
6 kere 4 desem, 6 kere 9 desem durdun. O 6 kere 6'yı bize oyunla yükledikleri için direkt kafa algılıyor. Bunda da itaat çalışırken şey değil böyle höt ben sana aç bırakırım. Otur yat bekle değil. Çocuğa kesinlikle oyun. Önce isim de koymayacaksın. Otur yat bekle demeyeceksin. Önce vücut dilini çalıştıracaksın. Elini götüne koyacaksın. Oturdu. Aferin, aferin ama otur demiyorsun. Biraz sen de çöktün. Onun seviyesine indin. İndirdin ayağını. Kendi indi. Sırtına koydun. Yattı. Aferin, aferin. İlkte kesinlikle. Ondan sonra zamanla zamanla çoktan beklentin olacak. Sen bir çocuğa, şimdi bize ilkokulda böyle yazdırıyorlar, böyle yazdırıyorlar. E yap, D yap, böyle, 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 böyle. Sence niye böyle böyle çizdiriyorlar? Vücut alışsın diye, göz alışsın diye. Ondan sonra A diyor, B diyor, C diyor. Ama biz bundan beklentimiz direkt Haçlı Seferi'ni bilsin. Haçlı Seferi kaç yılında olmuştur? Mondros Ateşkes Antlaşması kaç yılında olmuştur? Kendi olunca baba diyor ben bilmediğim şeyi nasıl yapayım? Sen çocuğa önce vücudu alıştıracaksın. Yat komutu mesela biz insan. Şimdi ben sana desem ki ayağını buradan uzat. Hayatında yapmamışsın değil mi? Nasıl uzatacaksın? Ama evde 10 gün, 20 gün uzat, uzat, uzat. Vücut alışır. Ondan sonra ne yaparsın? Rahatlıkla elini vurursun.
Vurmaya başlarsın.
Çocukta da eğitim kısmı öyledir. Yani bir hareket bekliyorsan, çoktan bekle diyorsan çocuğa önce beklemenin ne olduğunu, mesela bir kafeye gittik oturup beklemesi gerekiyor. E sen şimdi gittin bekle, gittin oturdun, şey yaptı, kayışı bile tutmuşsun, köpek bir yere kaçmasın, gitmesin, gelmesin. Çocuk senin ne istediğini bilmiyor ki. Sen çocuğa önce ne istediğini öğreteceksin. Bekle demek bu demek. Alacaksın yanına, burada seveceksin, aferin, bekle, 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 bekle. Ondan sonra mesela sen çocuğuna, sen iki çocuklu annesin. Çocuğun tuvaleti kendi mi çözdü? Gösteriyorsun nasıl yapacağını, popoyu nasıl sileceğini, temizlemeyi nasıl yapacağını öğretiyorsun.
Temizlemesi. Aynen öyle.
Köpek de aynı çocuk gibidir. Yani sen çocuğa gel buraya, gel buraya demeyi bile en baştan öğretmen gerekiyor. Gel buraya ne olduğunu. Köpek burada, çocuk burada, sen buradasın. Yakından gel buraya, aferin. Gel buraya, aferin. Ama sen köpek orada, gel buraya, gel buraya. Çocuk da o anda sesinin tonuna sadece gelin ne olduğunu bilmiyor. Geldi yanına, sen tutun kafese koydun. Çocuk onun kafasına ne yazdı? Bana ne zaman gel dese ben kafese giriyorum. O yüzden en başta çocuğa gel buraya ye veya başka bir isim koyacaksın. Yani Yaptın, geldi ödül verdin. Geldi ödül verdin. Ödül sadece mama değildir, et değildir, tavuk değildir. Sevmek bile bir ödüldür çocuğa. Çocuğa sadece doğruyu anlatacaksın. Doğru ne? Ama şimdi sen topu seviyor diye at getir, burada sigara yakmışsın. At getir, at getir, o çok zevk almaz zaten. O çocuk seninle oynamak istiyor. Çocuk topla şey değil. Ey, aferin sana. Hop. Aferin sana. Hop, hop. Aferin, hop. Aferin, hop. Ey, aferin. Burada, burada, burada. Ey, aferin sana. Aferin sana. Oo, harikasın bebiş. Harikasın bebiş. Hop. Aferin sana. Otur, bekle. Aferin sana. Hop. Aferin sana. Az önce modu düşüktü. Aldım, sadece tuttum. Çocuk sıfır. Ama şu an ben enerjimi yükselttim. Onunla aynı moda, aynı köpek oldum. Çocukla nasıl çocuk olacaksan köpekle de köpek olacaksın. O modu kaldırdım. Kuyruğu sallanıyor. Dili çıkıyor. Mutlu. Bu bize yeterli. Bugünlük bu kadar. Yorulduk. Ne? Öyle yapayım ne?
Sigara iç.
Oraya mı bakayım? Tamam da oraya baksam mı bakmasam ne olacak? Onu anlıyor zaten. Unutayım ara sıra. Ama ben buraya şey yapayım ki burası da beni algılasın. Şimdi sen köpeğle oynarken köpeğe bakıyorsun. Mecbur köpeğe bakmak zorundasın. Ama kameraya bakmak şey doğru ama hiç terzine oynamadık ki. Bilmiyorum işte. Anladın mı? Bak böyle bir şey. Bak bana söyledi.
Bak ne güzel kameraman hemen anlatıyor.
Evet. Tabii ki o da bana diyor ki buraya bak. Bu da aynı köpek işte, eğitim bu.
Profesyonel.
Şimdi ben bilmiyorum, o adam bana diyor ki buraya bak. Halbuki ben unuttum şu an. Beni yönlendirse ben bu saatten hemen aklıma gelecek. Oraya bakmam gerekiyor, oraya bakmam gerekiyor. Çocuk da öyle. Top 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 oynuyorsun. Sana baktığı zaman, topu verdiğin zaman ha diyor ben buraya bakmam gerekiyor. Oldu mu şimdi? He, oldu oldu. <laughs> Oldu. Bugünlük anlatımımız bu kadar. Belma hocama, Ayla hocama teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir faydamız olmuştur. Siz de yaparak, ama bunu bir daha söylüyorum. Belçika kurdu. Özellikle Belçika kurdu. Burası bir tamirhane. Buraya her varlık geliyor. Her ırk geliyor. Kendinize bakın. Aynaya bir dönün bakın. Ben Belçika kurdu bakabilir miyim? Ben Ferrari sürebilir miyim? Ben MT-9 sürebilir miyim? Ondan sonra sahiplenin. Hayatta en çok üzüleceğim mevzu da en çok çok üzüleceğim bir annemin yokluğudur. İki de Belçika kurtlarının barınaklarda, kafeslerde olup kendi etrafında döndüğünü görmektir. O yüzden herkes de olmasını istemiyorum. Bakabileceksiniz. Zaman ayırabilecekseniz sahiplenin, yoksa sahiplenmeyin. Önce kendinize bakın. Ben bakabilir miyim? Veya ben bu karaktere sahip miyim? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Peri başka, cin başka baba. Allah'a emanet. İstanbul! İstanbul'da herkes beni Urfa'da sanıyor ha. Urfa değilim la, İstanbul'dayım la, İstanbul'da. Az önce nasıl Türkçe konuştum ama? Gördünüz değil mi? Ayıpsınız. Hadi Allah'a emanet. Beğeni unutma lan. Haydi.